Herkese selamlar arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra yine karşınızdayım. Uzun bir zaman dediğim yalnız 6 ay falan oldu. Bazı sebeplerden dolayı oyuna giremedim. Yani bayağı bir sebep oldu ya. Çekemedim video daha doğrusu. PUBG Mobile oynuyordum. PUBG Mobile saldım iyice. Arkadaşlar kanser eder öyle oynayanlar. <laughs> Boş ver, oynamayın. Şimdi otobüs oyununa sardım. Bu Ultimate varmış bir. Evet, birinci vitese takmadan <laughs> gidiyorduk. Evet. Başlayalım ufaktan. Arkadaşlar şu anda Tekirdağ'dan Yalova'ya gidiyorum. Yalnız terminal mük. Sevdim aga. Evet. Başardık abi.
Neyi başaramadın amına koyayım?
Aga şu atlı olayı çok iyi olmuş. Eskiden atlı olayı yoktu. Böyle mal mal bekliyordum. Yani bu iyi oldu. Bunu sevdim. Evet arkadaşlar, kaldığım yerden devam ediyorum işte. Bu PUBG falan oynuyordum ben. Hemen şöyle geriye takalım, devam edelim. Aga direkt yağmur başladı ya, şansımıza bak. Hemen açayım ya şeyi, silgeçleri. Bu biraz duraydı ya, Allah Allah, hemen girer girmez yağmur da. Ama gerçi Kayseri'de şu anda yağmur var. Ben Kayseri'de oturuyorum arkadaşlar. Belki ondan olabilir. Bak oyun o simülasyonları falan çok iyi. Mesela akşam saat kaçta giriyorsan o saate göre ayarlıyorsun. Oyun ona göre ayarlayıp öyle oynattırıyor. Aç dayı kapıyı ya, tamam. Yalnız yoğun bir trafik de var. Hemen şuradan şöyle sağa geçersem. Oo. İşte arkadaşlar bakmadan geçince böyle oluyormuş. Siz bir dahakine bakın. Geç dayı, özür dilerik hadi. Dörtler yak önünde durur artık. Evet abi, PUBG Mobile oynuyordum işte. Ya beni kanser etti. Bilmiyorum, eskiden o kadar iyi oynayan yoktu. Şimdi çok çok iyi oynuyor herkes. Ben de kanser oldum iyice. Sildim oyunu. Şimdi Ultimate. Başka oyun yok. Ama o oyunları oynamayın öyle. Adamları kanser ederler valla. Böyle oyunlar oynayın, boş verin. En azından zaman geçiyor. Bir sefere gidiyorsun 30 dakika mis. Orada da bir maça giriyordun 30 dakikaydı ama bu daha çok sarıyor. Araç mükemmel. Tabii mükemmel bu ya. Uf, bunlar niye gitmiyor ya? Hadi ama hadi. Sol şerit de gitmiyor, sağ şerit de gitmiyor. Şimdi ben nereden gideyim? Geç kardeş sağa. Aç yolu, Allah Allah. Sen otobüssün. Gerçi biz de otobüsüz ama. Şuradan hemen şöyle sağa kırılsam. Lan aynamız gözükmüyor bizim. Ben yeni fark ettim onu.
Bas bas. Bir 190 kilometre mi ne öyle bir şey gideceğiz arkadaşlar. Evet, yağmur bitti çok şükür. Herhalde sesimiz duydu. Biraz şöyle aydınlıkta gidelim ya. Bak kapanmıyor ya. Bas bas duruyorum, kapanmıyor. Ama oyun güzel arkadaşlar. Hepinize tavsiye ederim. Şu anda bir yer açtım. Sadece Kayseri'yi açtım terminal olarak. Eğer istediğiniz yerler varsa açıp oynayabilirim. Yani özelde çekebilirim videoları. Öyle şeyler de yaparız. Belki zaman geçtikçe Euro Truck falan oynarız. Ama onu bilgisayardan oynayacağız tabi. Bilgisayar falan alırsam. Aslında benim bilgisayarım vardı arkadaşlar. Bir mallık ettim. İçine fön makinesi tuttum. Bayağı eski zaten, 10 senelik falan da ama Euro Truck falan çok iyi oynatıyordu. Son ayarlarda oynatıyordu. Ben bir mallık ettim. İçine fön makinesi tuttum. İçindeki tozlar gitsin diye. Ama ekran kartını yakmışsın. Yani siz böyle şeyler yapmayın. Onları bilgisayarcıya götürün yapın. Şu anda kasa yanımda duruyor. Monitörü falan sattım. Monitörü büyüktü. 300 TL'ye sattıydım onu. Yani mallık edik, içine fön falan tutmayın. Ben öyle yaptım. Şu anda çok pişmanım. Yapmayın arkadaşlar. Orada Call of Duty oynardım. ETS oynardım. Zula, özellikle Zula oynardım. Arkadaşlarımla falan çevremde çok Zula oynadım ben. İşte bilgisayar alsam Zula oynarız. ETS oynarız. GTA 5, yani biraz yüksek alacağım sistem, böyle 7000 lira falan sistem almayı düşünüyorum şu anda. Biraz da dolara bakıyor tabi, dolar yükseldikçe şey oluyor. Hayırlısı arkadaşlar her şey. Ama dediğim gibi fön tutmayın bak, kesin öyle bir şey yapmayın. Bu YouTube'da falan yapıyorlar ama siz yapmayın, boş verin. Çok hızlısın diyor, kaçla gidiyor ki? Aralardan makas ata ata gidiyoruz. Ben şuraya nasıl bakacağız? Bu ne lan? Dur. Şuraya dokunup şuraya dokununca şuraya mı geliyor? Anlayamadım, çözemedim. Arkadaşlar oyun hakkında yorum yapayım biraz daha. Oyun güzel. Cidden güzel. Şuradan sağa döneceğiz yalnız. Seviyorum yani, zaman geçiyor. Zaman geçirmek için birebir. Biraz da Euro Truck'a benzediği için oynuyorum ha. Sen ne yaptın dayı ya? Sen ne yaptın kurban olayım ya? Direkt öyle şeride mi geçilir kurban olduğum? Direkt öyle şeride mi geçilir ya? Geç geç. Sen oynayacak. Bak selektör atıyor bir de bana. Mal önümdesin, tövbe estağfurullah. Bırak geri zekalı ya. Öyle şeride mi atlanır kurban olayım?
Allah Allah. Bildiğin önüme zık diye atladı. Ben ne yapayım? Evet, kaç kilometremiz var? 101 mi oldu? 101 kilometre falan var. Evet, 90 kilometreye düştük şu anda. Şu bayraklarımız falan çok iyi olmuş. Oyunu seviyorum bak. Full Türk. Mis gibi aga. Oynayın. Boş verin. Şu manzaraya falan bak ya. Çok iyi. Biraz da benim telefon biraz eski galiba. Aha, bir de şeyi söyleyecektim ya, bizim telefon falan boş ver. Bu arabayı almayın arkadaşlar. Setra mıdır, Setro mudur? Neyse. Almayın. Pişman olursunuz. Ben aldım, pişman oldum arkadaşlar. Siz almayın, boş verin. Şu lambalarımızı yakalım bir. Yakabilirsek. Hı. Şu anda 123 ile gidiyorum. Ya aslında hızlı gitmiyorum da. İşte oyun şeyi 120'yi geçince direkt o uyarıyı veriyor. Bu bak şey, kazalar falan çok iyi olmuş ha. Bunlar sevdim bak, taş düşmüş orada galiba. Onlar iyi, güzel. Lan donuyor telefon. Hızlı gittiğimden donuyor %90. Biraz gaz keselim. Bu beni buraya sıkıştıracak. Ama şuradan sağa döneceğim. Hadi dayı, hadi dayı. Bas bas bas. Ya bunlar niye yavaş gidiyor ya?
Sağdan çıkın. Sağa dönün.
Lan nerede o? İçinden geçti adamın, gördüyseniz eğer. Benim de aynam gözükmüyor zaten. Bu ne aga böyle. Kol simülasyonu güzel olmuş yalnız. Onu sevdim bak. Şu anda 30 kilometremiz kalmış. Tekirdağ'dan Yalova. Şunu bir sollasak nasıl olur? Sollayamayız. Bir tane daha burnumuzu çıkartalım. Yok, yine sollayamayız. Bir tane daha bakalım. Bunda hiç sollayamayız arkadaşlar. Boşuna ha, o geçti zaten sağ şeritte. Kırmızı ışık varmış burada. Ama dayı kırmızı ışıkta geçti.
Araba güzel bence, kırmızı. Yeşil yandı mı? Yanmış. Dümdüz gidiyoruz. Biraz da dışarıdan süreyim, dışarıdan sürüşünü görün. Aga içeri daha çok tatmin ediyor, daha güzel. Şu anda geldik galiba terminal. Aynen geldik. Buradan tren gidiyor. Su bile vermediler diyor. Lan ne suyu ya. Buradan bir yerden sağa döneceğiz aynen şuradan.
Düz devam edin.
Düz devam edin diyor. Buradan sağa dönmemiz lazım ama.
Sağa dönün.
Dedi zaten. Ama buranın terminali küçükmüş ya. Diğerinki kocamandı.
Varış noktasına ulaştınız.
Ben direksiyonu toparlayamadım. Bura küçükmüş ya. Bu bayağı küçükmüş hem de. Ben buraya nasıl sokayım arabayı? Bizim araba zaten büyük. Geri geri denesem. Ama şu. Dayı ne ördün sen? İyi geç hadi. Dur al geç. Geç. Geçsene lan. Üf, saçma sapan. Sence girer mi? Girebilir. Dur şöyle yapsak biraz. Helal olsun bize aga.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Evet arkadaşlar. Beni bak dayı dikkat et.
Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemle hatırlatır, esenlikler dileriz.
Vurma arabamı. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakınız.